Kainatta ilk yaratılan nesne kalem ve ilk emir de okudur. Nasıl bir hazinenin üstünde oturuyoruz ve nasıl bir mana denizindeyiz, değil mi? Kütüphane haftanızı tebrik ederiz. Merhaba arkadaşlar. Bir hadis-i şerifte kıyamet gününde alimlerin mürekkebi ile şehitlerin kanı tartılır, alimlerin mürekkebi şehitlerin kanından ağır gelir buyuruluyor. Yine başka bir hadiste de şöyle deniliyor: İnsanlar helak oldu, alimler müstesna. Alimler de helak oldu, ilmiyle amel edenler müstesna. İlmiyle amel edenler de helak oldu, İhlas sahipleri müstesna. İhlas sahiplerine gelince onlar da pek büyük bir tehlike ile karşı karşıyadır. Yani sevgili arkadaşlar, kitap okuyacağız, öğreneceğiz, öğrendiklerimizi hayata geçireceğiz ve bunu da gurur, kibir yapmadan ve hiçbir menfaat beklemeden sırf Allah rızası için yapacağız. Alın size nefes kesen ve muhteşem bir hayat felsefesi. Bunları yapanlar için de size bir hadis daha. Alimler peygamberlerin varisleridir. Sevgili gençler, düzenli kitap okuyanların, okumayı erken yaşta öğrenenlerin IQ ve duygusal zekasının fazla olduğu, okumanın hafıza, empati, algılama hızı ve konsantrasyon üzerinde olumlu etkileri bulunduğu ve ortalama insan ömrünü 2 yıl uzattığı sayısız araştırmalarla ispatlanmıştır. Beyin için kitap ve oksijenin benzer anlamları vardır. Kitap beynin çalışma hızını, hayal kurma ve fikir üretme gücünü arttırır. Bundan önce hiçbir nesil bir taraftan bu kadar çok video, oyun gibi aldatıcılara, diğer taraftan da bilgiye böylesine kolay ulaşabilecek imkanlara kavuşmamıştı. Yani bu zamanda vezir de olmak mümkün, rezil de. Sevgili arkadaşlar, okumanın insana verdiği ufkun milyonlar örneğinden sadece bir tanesini hatırlayalım. Fatih Sultan Mehmet Han kitaba ve bilime aşkla bağlıydı. Hani demiştik ya, kitap okumak hayal gücünü artırır ve yeni fikirleri besler diye. İşte bakınız bu İstanbul'un fethinde nasıl yansımıştı. O Sırbistan'dan en iyi madencileri getirerek surları yer altından geçmeyi denemişti. Aslında kendisi de bir top döküm ustası olan Fatih, Macaristan'dan bu işin en iyisini getirip o zamanın en büyük toplarını imal ettirmiştir. Gemileri karadan yürütüp Haliç'in arkasından Bizans donanmasını gafil avlamıştır. Sevgili arkadaşlar, çeşitli çalışmalar nedeniyle çok sayıda kütüphaneye yolum düştü. Her tarafı kitap olan o mekanlarda insan inanınız kendini bambaşka bir dünyada hissediyor. Ankara'daki Milli Kütüphane'de 1 milyon 300 bin, İzmir'dekinde ise 1 milyon 200 bin adet kitap olduğunu biliyor muydunuz? Bunu öğrenince şöyle bir şey hayal ettim. Kütüphanede çalışan görevliler olmasa ve her şey kendi haline bırakılsa acaba durum ne olurdu? Zannederim bir hafta geçmeden her şey çorba olurdu, değil mi? O yüzden büyük kütüphanelerde düzen bozulmasın diye onlarca görevli çalışır arkadaşlar. Vücudumuzda ise düşünebiliyor musunuz? 30 ila 40 trilyon arası hücre varmış. Kütüphanelerde istenilen kitabın yerinden alınıp okuyucuya verilmesi, ve getirilen kitabın da tekrar uygun yerine konması gibi her bir hücreye de düzenli olarak ihtiyaç duyduğu besin getiriliyor ve aynı düzen içerisinde hücrenin çöpleri alınıyor. İster istemez insan kıyaslama yaparak düşünüyor. Bu kadar yoğun iş nasıl bu kadar mükemmel bir şekilde yapılıyor? Hem de bizim bedenimizde olduğu halde biz hiç farkında olmadan. Sevgili gençler, bir iki usul tavsiyesinde bulunmak istiyorum. Kitap okurken önemli gördüğünüz yerlerin altını çizin, renkli kalemler kullanın, notlar alın. Kitaba ayırdığınız zamanı yavaş yavaş arttırın. Kitabı bitirdikten 2-3 gün sonra altı çizili yerleri ve notları bir kez daha muhakkak okuyun. Önce size kolay gelen kitaplardan başlayın. Unutmayın, beyne ne girerse o çıkar. Bundan dolayı kitap konusunda mutlaka seçici olun. Kitap insanlara faydalı olmanın ve kendinizi aşmanın en hızlı ve en kolay yoludur. Kendinize bir çay koyun, bir kitap alın ve dünyayı da sessize alın.